Ne mektup geliyor ne haber senden Söyle de bileyim bıktın mı benden Ne mektup geliyor ne haber senden Söyle de bileyim bıktın mı benden Her akşam güneşin battığı yerden her akşam güneşin battığı yerden gözlerin doyor gecelerime gözlerin doyor gecelerime gözlerin doyor gecelerime gözlerin doyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime geçilmez gurbetin sokaklarından içilmez suları pınarlarından geçilmez gurbetin sokaklarından içilmez suları pınarlarından öptüm ıslak dudakların Öptüm aslak ıslak dudaklarından Sözlerin doğuyor gecelerime Sözlerin doğuyor gecelerime Sözlerin doğuyor gecelerime Sözlerin doğuyor gecelerime Sözlerin doğuyor geceleri.